Zafer Partisi yerel seçim hazırlıkları çerçevesinde Karadeniz'de il ziyaretlerine devam ediyor. Bugün de Ordu'dayız. Yarın da Ordu'da olacağız ve ilçeleri de kapsayan ziyaretler gerçekleştireceğiz. Tabii bizim yerel seçimlerle ilgili çalışmalarımız devam ederken Türkiye'de de siyaset devam ediyor. Ve bu siyasette önemli kırılma anları yaşıyoruz. Bunlardan bir tanesi ne yazık ki Cumhuriyetimizin hemen kuruluş yıllarında İngiliz emperyalizminin bizden koparmaya çalıştığı Musul ve Kerkük'ü alma çalışmalarına Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başladığı günlerde Diyarbakır'da ve çevresinde Şeyh Said adı verilen İngiliz emperyalizminin ajanı bir ayaklanma düzenledi. Ve Şeyh Said ve ona katılan vatan hainleri Diyarbakır'a saldırdılar. Diyarbakır halkı, Diyarbakır'da asker kenti kahramanca müdafaa etti. Geri çekilmek zorunda kaldılar. Başka ilçeleri bastılar. İnsanları katlettiler. Sonunda Türk ordusu bu isyanı bastırdı ve Şeyh Said'i ve yandaşlarını Diyarbakır'da idam etti. Bu vatan haininin İngilizlere hizmeti böylece tamamlanmış oldu ve Türkiye Musul ve Kerkük Harekatı için o günkü kıt kaynaklarıyla ayırmış olduğu bütün imkanları isyan bastırmada kullandığı için Musul ve Kerkük Harekatı da yapılamadı. Şimdi bu vatan haininin ismi Diyarbakır'da 12 kilometrelik bir bulvara kayyum vali, yani devlet tarafından veriliyor. Bu kabul edilebilir değildir. Bugün Diyarbakır'da o günün teröristi, terörist başı Şeyh Said'in ismini verenler yarın Abdullah Öcalan'ın ismini verir. Merakla bekliyoruz. Acaba bu Diyarbakır'daki 12 kilometrelik Şeyh Said bulvarının üstünde Abdullah Öcalan meydanı olacak mı? Cemil Bayık üst geçidi olacak mı? Murat Karayılan alt geçidi olacak mı?
Bu şehitlerimize hakarettir bu isim. Bu cumhuriyete hakarettir. Biz mahkemeye götüreceğiz bu meseleyi ve bu ismin iptal edilmesini sağlayacağız. Her türlü hukuki ve siyasi imkanı kullanacağız ve buna asla izin vermeyeceğiz. Türk ve dünya siyasetinin ikinci önemli meselesi ise biliyorsunuz Gazze'de devam eden İsrail soykırımıdır. İsrail bütün uluslararası hukuk kurallarını çiğneyerek şu ana kadar 20 binden fazla insanı öldürmüştür. Bunların 5 bini çocuk ve bebektir. İsrail kaynaklarına göre 3 bin tanesi Hamas üyesiymiş. Yani 3 bin Hamaslıyı öldürmek için 17 bin tane de sivili öldürülebilir kabul ediyorlar. Bebeği öldürülebilir kabul ediyorlar. İsrail 21. yüzyılın Nazi Almanya'sı gibi davranmaktadır. Hitler'in SS subaylarının Rusya'da yaptıklarını bugün İsrail Gazze'de yapmaktadır. Evet, Gazze'de gerçekleşenlere karşı Batı ikiyüzlüdür, riyakardır ve alçakça davranmaktadır. Peki Batı ikiyüzlüdür, riyakardır, alçakça davranmaktadır da AKP hükümeti ne yapmaktadır? Değerli arkadaşlar, İncirlik'ten silah ve cephane yok yükleyen Amerikan uçakları Kıbrıs'a İngiliz üslerine gidiyor. Orada bu cephaneleri indiriyor. Oradan da İngiliz uçakları bu cephaneleri İsrail'e taşıyor. Malatya'da Kürecik radarı elde etmiş olduğu bilgileri İsrail'e, İsrail'in güvenliğini sağlamak için aktarıyor. Ve Türkiye'den İsrail'e ticaret bütün hızıyla devam ediyor. Peki biz ne yapıyoruz? Miting yapıyormuşuz. İsrail'de çok korktu mitinglerden. Devlet politikası böyle olmaz.
İsveç'in NATO başvurusunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde askıya alırsın. Gazze'de bombardıman durana kadar onaylamayacağız dersin. İncirlik'ten bütün uçuşları durdurursun. Kürecik radarından İsrail'e bilgi aktarmayı durdurursun. Ve Türkiye'den, limanlardan İsrail'e mal sevkiyatını durdurursun. Hepiniz hatırlayacaksınız. Rusya'da bir aramızda ihtilaf oldu. Ne oldu? Rus uçağını vurunca Rusya Türkiye'den her türlü ticaretini kesti ve bize ne mal yolladı ne mal aldı. Siyaset böyle yapılır arkadaşlar. Yoksa İsrail'e hangimiz daha iyi küfredersek İsrail'e o kadar zarar veririz diye düşünürsek bu hiçbir anlama gelmez. İsrail mitinglerle, Starbucks basmalarla, kahve dökmelerle geri adım attırılamaz. İsrail'e karşı alınması gereken tavır Gazze halkına yardımcı olacak tavırdır. Bunu almayıp meseleyi iç politikada manipülasyon malzemesi olarak kullanmayı da kabul etmiyoruz, etmeyeceğiz. Ve değerli arkadaşlar, önemli bir mesele de hiç şüphesiz seçimler yaklaşırken Türkiye'de yaşayan 13 milyon sığınmacı ve kaçağın vatanlarına yollanması meselesidir. İçinizde 6 kardeş olan var mı arkadaşlar? Bir parmak kaldırsın. Yok. 5 kardeş olan var mı? 1. 4, 2. 4 kardeş olan?
Ben varım başkanım, dört kardeş.
4.
Dört kardeş.
4. Evet. 3 kardeş. Evet. 2 ve 1. Arkadaşlar eğer siz Suriyeli olsaydınız, size sorsaydım aranızda 6 kardeş olan var mı diye hepiniz parmak kaldırırdınız. Bu bir matematik meselesi. Bugün Türkiye'de 7 milyon Suriyeli var. 5 milyonu kayıtlı, 2 milyonu kayıtsız. 2040 yılında, çok değil, 17 sene sonra ülkemizde 20 milyon Suriyeli olacak. 20 milyon. Vatanın birliğini, beraberliğini sağlayabilir miyiz?
Zor başkanım.
Evet. Peki, adınız ne?
Mehmet Karayel Sayın Başkanım.
Mehmet kardeşim, tanımadığım bir insan sana gelse, yolda seni durdursa, para istese senden verir misin? Vermez. Ama 13 milyon sığınmacı ve kaçak geliyor ve 10 seneden beri tanımadığın bu insanları besliyorsun. Senin verginle. Kızın, annem, baban onlar da veriyorlar. Hepiniz veriyorsunuz arkadaşlar. Yılda 11 milyar doları hepimiz veriyoruz.
Recep Tayyip Erdoğan bunu kendi kişisel servetinden vermiyor. Türk milletinin parasını veriyor. Yeter artık. Biz hiç kimseye karşı düşmanlık beslemiyoruz. Ne Suriyelilere düşmanız, ne Afganlara, ne Ruslara Türkiye'deki, ne diğerlerine. Ama şimdi komşunuz evinizin kapısını çalsa ve dese ki evimi su bastı, komşum bana yardımcı ol, evinizi alır mısınız? Alırsınız. Bir tas çorba ikram eder misiniz? Edersiniz. O akşam sizin misafir odanızda ağırlar mısınız? Ağırlarsınız. Ama aradan 3 gün geçti, 5 gün geçti, komşu gitmiyor. Komşum hayırdır? Vallahi komşu senin ev daha güzelmiş. Manzarası da daha güzel. Buradan Karadeniz'i de görüyor. Güneş de güzel doğuyor. Ben senin eve yerleşmeye karar verdim. Senin salonda yaşamaya devam edeceğim. Tapuya da beni kaydettir. Kabul eder misiniz arkadaşlar?
Hayır.
Peki vatanınız evinizden daha mı az değerli? Evet. İşte bizim söylediğimiz de bu. Geldiler, yardım ettik. Allah Türk milletinden razı olsun. Ama artık herkesin geri dönme vakti geldi. Türkiye dünyanın Luna Parkı değil. İpini koparanın geleceği yer değil. Türkiye Türk milletinin vatanı. Bu vatan içinde her gün bedel ödüyoruz. Evet, hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi müsaade edin şöyle biraz dolaşalım.